Karabük Olay Haber ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Balık sezonunun açılmasıyla biz de balık pazarını ziyarete geldik. Bu sezon çok fazla balık çıkar mı? Fiyatlar nasıl olur?
Ya ilk haftası belli olmaz daha. Şu anda azar azar hepsinden oluyor. Hamsi oluyor, istavrit oluyor, mezgit oluyor, barbun oluyor. Sardalyamız var çok güzel. Yerli uskumru var.
Geçen sene hemen hemen sezonda aldığım fiyatları şu anda. Fiyatlar yeni çıktı. Normalde biraz daha pahalı olması lazım tam sezona göre ama aynı fiyatlara bulabildim.
Yani uygun buluyorsunuz şu an.
Evet, uygun buluyorum.
En çok tercih edilen balık hangisi?
Şu anda hamsi, mezgit, istavrit. Yani hemen hemen her şey tercih ediliyor ama fiyatlar da iyi, uygun yani şu anda.
Şu anki fiyatlar geçen seneki fiyatlar. Uygun. Hamsi 200 lira. Mezgit 250, istavrit 200, sardalya 150, levrek çupra 500. Fiyatlar aynı ama rağbet yok, satış yok.
Teyze, balık seviyor musun? Yer misin?
Herhalde ya.
Hangisini seviyorsun?
Ya ben palamudu seviyorum dedim ama.
Satışlarımız normal. İdare ediyor. Vatandaş ağır geliyor, fazla alamıyor. Biraz yüksek olduğundan.
Yüksek.
Evet. Ama geçen seneki fiyat.
Zamanla önümüzdeki ay falan düşer mi fiyatlar?
Düşer inşallah. 11. aya doğru düşer.
Ne aldınız?
Vallahi ben bilmiyorum. Eşim de aldı sor.
Ne? İstavrit mi aldınız? Demek ki istavrit daha çok tercih ediliyor o zaman.
Ben somonu tercih ediyorum.
Oo. <laughs> Bugün balık pazarının nabzını tuttuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.